Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç dilim karpuzdan reçel tarifi vereceğim. Hem karpuzun bu kısmını kullanacağım hem de kabuğunu. Bu şekilde kesip karpuzlarımızı robottan geçirip suyunu tekrar kullanacağız. Bu kıvama gelince suyunu süzelim. Karpuzun bu yeşil kısmını da soyalım. İster bıçakla, isterseniz de bir patates soyacağıyla soyabilirsiniz. Bu şekilde çok kalın olmayacak şekilde keselim. İsterseniz bıçakla da daha büyük veya daha küçük kesebilirsiniz. üç dört suda güzelce yıkayalım. Güzelce yıkadığım karpuz kabuklarımı kaynar suyun içerisine alıyoruz. Kapağını kapatıp otuz beş dakika kadar kaynatacağız. Ara ara kontrol edelim. Tenceremi ocağa aldım ve şimdi karpuzun suyunu ilave ediyorum. Çekirdeklerinden arındırmak için süzgeçte süzdüm. üç su bardağı karpuz suyu ilave ediyorum. Aynı bardaktan üç su bardağı toz şeker. Ocağımı açtım. Gördüğünüz gibi karpuzun kendi doğal rengini kullanıyoruz. Herhangi bir katkı boyası falan kullanmıyoruz. Şeker iyice eriyince kaynayan karpuzlarımızı süzgeçte süzüp ilave edeceğiz. Karpuz kabuklarımı ben otuz beş dakika haşladım. Bu şekilde suyunu güzelce süzerek hazırlamış olduğumuz karpuzlu suyun içerisine alalım. Tekrar bir otuz dakika kadar bu şekilde orta ateşte kaynatalım. Reçelimizin şekerlenmemesi için bir tane limonu sıkıp ilave ediyorum.
Reçelimiz oldu. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi iyice yoğunlaştıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara doldurup kışında kıtır kıtır karpuz kabuğu reçelini tüketebilirsiniz. Bu şekilde sıcak sıcak dolduralım. Bu şekilde kaynar kaynar kapağını sıkarsınız. Bu şekilde yarım kilo kavanozu kışa ve bunu da şimdi tüketeceğiz. Kıvamını sizlere yakında göstermek istiyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.